Dance me to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my homeward dove. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Oh, let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of. Oh, dance me to the end of love. Dance me to the end of love.
Sevgili izleyiciler, İstanbul Bilyoner'deyiz ve üç güzel mankenle beraberiz. Biri eğitmen, biraz sonra zaten tanıyacağız, tanışacağız. Önce e, Roza'dan başlayalım yanımızda olduğun için.
Evet.
Roza muhteşemdi bir defile, merhaba.
Merhabalar. Merhaba. Teşekkürler.
Evet, fevkaladeydi gerçekten, ben çok beğendim.
Çok güzel bir defile.
Hanımların da çok beğendiğini düşünüyorum.
Teşekkürler. <laughs> Kesinlikle çok e, güzel bir defile geçirdik.
Evet. Hı hı.
Gayet başarılı bir şekilde.
Defileden önce biraz senden söz etsek. Biraz tanıtır mısın özetle kendini?
Ben Ermenistanlıyım. E, on iki yaşımdan beri Türkiye'de yaşıyorum.
Hı hı.
İsmim Roza, zaten belirttik.
Türk vatandaşı mısın?
E,
on iki senedir Türkiye'de yaşadığına göre.
Türk vatandaşı daha olamadık ama oturma iznimiz <laughs> var o kadar.
Olmak üzeresin. Evet, evet. Sıkıntı yok, mesele değil.
Öyle aynen. Türkiye'de çok zor.
Modellik yapıyorsun.
Kesinlikle.
Başka? Ek işin var mı?
Başka yapmıyorum. Tek işim modellik.
Evet.
Profesyonel olarak modellik yapıyorum.
Kaç elbise giydin bu akşam?
Bu akşam tek bir parça taşıdım.
Tek bir parça. Bayağı da kalabalıktınız zaten manken grubu olarak.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Dance me to the wedding now, dance me on and on. Dance me very tenderly and dance me very long. We're both of us beneath our love, we're both of us above. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Dance me to the children who are asking to be born. Dance me through the curtains that our kisses have outworn. Raise a tent of shelter now, though every thread is torn. Dance me to the end of love. Dance me to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Touch me with your naked hand, touch me with your glove. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love.
Roza'dan sonra şimdi de Ayça Kuru'yla e, biraz görüşelim. Kendisi aynı zamanda eğitmen, güzelliğine bir de eğitmenliği kattın fevkalade.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet, e, Ayça biraz da senden söz edelim.
Ee, Ayça Kuru adım. Ee, iki bin dokuz senesinden beri bir model okulum var kendi adımla birlikte. Toplam iki bin mezun e, verdik şu anda.
E, Bilyoner'de şu, şu an Bilyoner'de bir defile yapıyoruz. Fashion T V'nin de desteğiyle Mehmet Köymen'in defilesi.
Hı hı.
Hem benim kendi model kadrom var, hem tanıdığım arkadaşlarım, model e, arkadaşlarım var. Çok güzel bir defile çıkarttık bu şekilde.
Toplamda kaç kişiydiniz? Kaçı sizin modeliniz, mankeninizdi?
E, yirmi kişiydik. on iki tanesi, on dört tanesi benim öğrencimdi.
Evet.
Geri kalan da model arkadaşlarımdı. Çok sevdiğim model arkadaşlarımdı.
Sen kaç elbise giydin?
Ben iki elbise giydim.
Evet.
E, Mehmet Bey'in zaten her elbisesi çok güzel kreasyonları var.
Kesinlikle yani.
E, şu anda da yurt dışında bir defilesi olacak yakında. Katar'a gideceğiz. Katar'da da bir defile olacak.
Hı hı.
Bakalım, umarım siz de çok beğenmişsinizdir defileyi.
Ben çok beğendim. Beğendiklerini de duydum içerideki konukların.
<laughs>
Gerçekten çok güzeldi.
Teşekkürler. Biz ama şey söyleyeceğiz. Şimdi bizim arkadaşlarımız her zaman eğitim alıyoruz ya da profesyonel olarak deneyim kazanıyoruz, sektörde yer alıyoruz ama çok fazla modellik sektöründe modelliğin ne olduğunu bilmeden ben modelim diyen çok fazla kişi artık olmaya başladı.
Hı hı hı.
O yüzden biz onlardan hani gerçekten bu mesleğin ne kadar zor, meşakkatli bir iş olduğunu önce anlamalarını, daha sonra da bir eğitim almalarını talep ediyoruz.
Evet. Yani bunları sen anlatıyorsun, öğretiyorsun.
Bunun için de bana başvurmalarını <laughs> söylüyorum.
Evet. E, evet. <laughs> Evet, Ayça Kuru'ya dediği gibi başvurmak zorundasınız eğer bu işi yapacaksınız. Değil mi efendim?
<laughs> Aynen. Evet.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me. And now I find you lied, and I can't believe it's true. Wrapped in her arms, I see you across the street. I see you across the street. And I can't help but wonder if she knows what's going on. Oh, you talk of love, but you don't know how it feels when you realize that you're not the only one. Oh, you'd better stop, stop before you tear me all apart. You better stop before you go and break my heart. Ooh, you better stop.
Time after time, I've tried to walk away.
Evet, yanındaki arkadaşımızı da tanıyalım. Senin modelin, senin mankenin mi?
Ben, benim model arkadaşlarımdan.
Model arkadaşlarından.
Model.
Ben sizi yanıma alayım şöyle.
Hı hı.
Evet, merhaba.
Merhaba. Nevin Şimşek ben.
Hı hı. Evet, sen kaç senedir bu işlerin içindesin?
Ee, ben iki bin senesinden, iki bin on senesinden beri bu işin içindeyim. Yani dört yıldır.
Hı hı, dört sene.
dört senedir Ankaralıyım ben normal. Yani Ankara'da yaşıyordum ama İstanbul'a taşındım. üç senedir İstanbul'dayım.
Zaten bu işi yapacaksan İstanbul'da yapmak zorundasın diye.
Aynen öyle. Artık yapamadım ve taşınmaya karar verdim. Taşındım. İyi ki de taşınmışım. Modelliği seviyorum zaten. Böyle sevdiğim arkadaşlarım da olunca daha bir güzel oluyor.
Evet.
<laughs>
Zaten şey, e, hep böyle e, aynı kadro işte Nevin her defilede vardır, Roza, ben, hani biz e, kemik kadro olarak her defilede beraberiz artık.
Aynen.
But it's not that easy when your soul is torn in two. So I just resign myself to it every day. Now all I can do is to leave it up to you. Oh, you'd better stop, stop before you tear me all apart. You better stop before you go and break my heart. Ooh, you better stop if you love me. Now's the time to be sorry. I won't believe that you walk on me, baby. Oh, you'd better stop before you tear me all apart. You better stop before you go and break my heart. Ooh, you better stop, baby, stop. Oh, you better stop, oh, stop, baby, stop.
Better stop. You better, you better stop, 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 stop. You better, yeah, stop.
Evet Ayça.
Oo, ben, ben çok yaşlıyım bu arada.
Ya işte öyle görünmüyorsun yani.
Ben iki bin altı senesinden beri bu sektördeyim. iki bin yedi, iki bin altı en eski benim. Ama tabii küçük yaşta başladım yani, büyük demeyelim ki yaşımız ortaya çıkmasın.
Peki eğitmenlik kaç yıldır?
iki bin dokuz senesinde Türkiye Güzellik Yarışması'na girdim. Türkiye Güzellik Yarışması'ndan sonra Miss Globe'da bir e, Türkiye temsili yaptım. Ondan sonra da Ayça Kuru Model Okulu'nu açtım.
Evet. Şu an kaç tane öğrencim var?
doksan kız e, kadrosu var çalışan, altmış da erkek.
Oh maşallah. Ee, peki teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Bernevin'imiz bir tanedir. <laughs> Roza'mız bir tanedir.
Ben zaten öğrencisi olarak Ayça'nın
Ayça'mız da bir tanedir. Biz böyle kemik kadro her zaman her yerde bizi her zaman görecekler diyoruz.
Ne güzel. Ee, oldukça seviliyorsunuz arkadaşlarınız tarafından diye düşünüyorum.
İnşallah.
öğretmen olarak ayrı, arkadaş
İnşallah.
Evet, evet arkadaş olarak her
olarak ayrı bir şekilde çok
Evet, evet, evet.
şekliyle Ayça Kuru bir tane diyoruz değil mi?
seviyoruz. Kesinlikle.
Aynen öyle.
<laughs>
Evet, Ayça
Bir tane.
Aynı şekilde Nevin de Roza da bir
Kuru'ya ve
Teşekkürler.
tane. O yüzden hoşça kalın diyoruz.
arkadaşlarına evet. Evet, peki hoşça kalın.
Hoşça kalın, çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas, ven allá. Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas que ya. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar.
Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Lo la, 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 lo. La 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 la.